Yatırımlar derken aklıma hemen Eczacılık Fakültesi ile diş hekimliği geldi.
Aynı, aynı onları gördüm tabii ki.
Gezip görebildiniz mi? Nasıl buldunuz?
Çok olumlu buldum.
Hı hı.
Dediğim gibi ben uzman değilim.
Evet.
Bakın yani şimdi konunun uzman, gazeteci gözüyle baktığım zaman olumlu bulduğumu söylerim.
Bir gazeteci gözüyle. Hı hı. Evet.
Çünkü herhangi bir altyapıyı, bir üniversite, bir dişçilik fakültesini, bir eczacılık fakültesini, bununla ilgili altyapıların yeterliliğini analiz etmek, yeterliliğiyle ilgili görüş ortaya koymak bir uzmanlık konusudur.
Hı hı. Evet.
Ama e, bu konunun uzmanlarının yaklaşımlarının da olumlu olduğunu gözlüyoruz.
Hı hı.
Zaten kimse yetersizdir demiyor.
Evet.
Bütün eleştiri bunlar Kıbrıs için çok fazla deniyor.
Peki.
E, o zaman derseniz bu üniversitelerde fazla dersiniz.
Hı. Hı hı. Peki, eee, bizim hastanemizin temelleri atıldığı günlerde Rum tarafında da biliyorsunuz hastane izni çıktı, eee, onlar için. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Rum tarafında da bir tıp fakültesi, hastane yanlış oldu burada.
Tıp fakültesi.
Eee, özür diliyorum. Tıp fakültesi kurulması izni çıktı. Bir ilginç.
Çok ilginçti. Güneydeki tartışmalarda basından izlemiştim.
Evet. Evet.
Ee, güneyde, kuzeyde tıp fakültesine karşı çıkan unsurların tam tersi, güneyde e, paralel e, kuruluşlar tıp fakültesini savunuyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve sonuçta da bu karar çıktı. Hatta işte bunun seçimlere dönük olup olmadığı da tartışıldı.
Evet. Hı hı.
Vallahi ben Kıbrıs Adası'nda e, bu yatırımı adanın bütününde olumlu karşılıyorum ve e, hayırlı olması dilekleriyle selamlıyorum.
Evet.
Ve Kıbrıs'ın kuzeyinde veya güneyinde sağlıkla ilgili yapılan her türlü yatırımı bu adanın herhangi bir yerinde yaşayan insanlar için